Gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi.
Gönlüne sağlık sevgili Bahadır. Ömrüne bereket. Güzel kardeşim. Hocam biz gene Yunus Emre'den devam ettik.
Evet.
Bir de bu işin bu kısmı var hocam. Bu gönül tarafı var. Hani bizim Yunus, o bizimlik sırrı var. Bunlar için ne yapacağız? Bu İstanbul vaktine doğru gelirken bu konuda bize bir şeyler söyleyin ne olur. Nasıl bizim olacağız?
Evet. İşte gönle girmek lazım. Diyor ya, yani bir gönle girmek. Hacı Bayram Veli Hazretlerine talebesi Yazızade Mehmet Efendi Muhammediye meşhur kitabını yazıyor. Kocaman bir kitaptır biliyorsunuz. Yeni harflerde yayınlandı birkaç defa. Onu efendim diyor. Fakirin eserhame-i güzidesi, kabul buyurunuz lütfen, böyle bir eser kaleme aldım deyince, oğlum Muhammed diyor, bununla meşgul olacağına bir gönül hak etseydin, bir gönle girseydin diyor. Yani kitap yazmayı küçümsediğinden değil. Ama gönül hak etmenin, gönle girmenin, gönül inşa etmenin kitap yazmaktan daha değerli bir iş ve eylem olduğunu ona anlatmak için. Çünkü insanlar çoğu zaman bunu küçümseyebiliyor. Yani bir gönül inşa etmeyi, bir gönle girmeyi, Allah Teala fedhulu fi ibadi diyor ya, aslında fedhuli fi kulubi ibadi manası veriliyor oraya. Yani benim kullarımın gönüllerine gir.
Allah Allah.
Yani o gönüllerde yer et. Bayezid Bistami Hazretleri diyor ki Allah Teala ehlullah'ın kalplerine günde 360 defa nazar eder. Sen o gönülden birine girmişsen o nazara nasibedar olursun ve lütfu ilahiye mazhar olursun. Yani onun için gönül inşa etmek, gönül yapmak, yıkık bir gönlü inşa etmek çok önemli bir hadise. Çünkü Kabe'den daha yerektir diyor ya Yunus. Yani bir gönül inşası Kabe inşa etmekten daha büyük. Kabe taştan tuğladan bir yapı. Ama gönül Cenab-ı Hakk'ın inşa ettiği, onun yarattığı, onun yediyle, eliyle inşa ettiği bir mülk. Mana mülkü ve tecelligâh-ı ilahi. Değil mi? Dil nazargâh-ı ilahi diyor ya şair.
Hani derler ya hocam, Halil'in beyti yapılalı beri haşa ki Cenab-ı Hak girip İkamet etmiş olsun orada ama öyle gönül sahipleri vardır ki gönlüne Allah'tan başkası girmemiştir.
Evet. Hiçbir şey girmemiştir. Yani o yüzden gönlü inşa etmek, kendi gönlünü veya başka gönülleri inşa etmek veya başka gönüllerde yer edebilmek çok önemli. Yani Hazreti Mevlana'nın ben öldükten sonra beni burada toprakta aramayın, ben ariflerin gönüllerindeyim derken, yani kadr kıymet bilen insanlar beni gönüllerinde yaşatacaklar. Çünkü ben insanların gönüllerine giriyorum demek istiyor aslında. Yani o yüzden insanın bir gönüle girecek iş yapması, yani kubbede hoş bir sada bırakıp onun da gönle aksetmesi gerçekten çok önemli bir hadise. Yani Yunus ve benzerleri yani mütevazıane, dervişane tavırlarıyla bunu yapmışlar. Dertsiz, riyasız, alayişsiz, nümayişsiz. Yani böyle bir dertleri yok. Biz insanların gönüllerine girelim diye dertleri yok. Biz insan olarak hizmet edelim. Allah'ın yaratıklarına hizmet edelim derdiyle, ama o kendiliğinden ilahi sevk tebiiyle oraya girmeye vesile oluyor. Dolayısıyla bu önemli bir hadise. Yani insanın gönülsüz olması, derviş gönülsüz gerek diyor ya, sen derviş olamazsın sen. Yani o gönülsüzlük, yani alınmamak, alıngan tavırdan uzak olmak, müstahni olmak ve en büyük olarak Allah'ı görüp Allah'ın dışındaki her şeyi ona müheyya görebilmek meselesi çok önemli. O yüzden Yunus ve benzerleri, işte Aziz Mahmud Hüdayi'si ve diğerleri, o da aşağı yukarı aynı üsluplarla bu duyguları yaşamış, ifade etmiş, yaşatmış insanlar. Bugün İstanbul'da iki büyük türbe var. Birisi Eyüp Sultan, Ebu Eyyub el Ensari, Halid bin Zeyd Hazretleri'nin kabri ki Efendimizin hane sahipliğini yapmış. Onu evinde konaklatmış, ağırlamış bir insan. Öbürü de Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'dir. Evet. Ve kayıtlara göre ziyaretçisi en fazla olan birincisi, öbürü de ikincisidir. Niye Aziz Mahmud Hüdayi türbesine insanlar gidiyor? İşte Yunus'un yolunda gönül inşa etmeye yönelik sözleriyle, davranışlarıyla, işaretleriyle, rivayetleriyle, menkıbeleriyle halkın gönlüne girmiş ve halkın sevgilisi olmuş bir insan. Duaya mazhar olmuş, dualar etmiş. Kendinden sonraki insanlar için dualar etmiş bir güzel insan. Yani derdi dünya ile sınırlı değil. Dünyadan öte, ahirete, ukbaya, sonsuz olana doğru gönlünü açmış bir insan. Bütün mesele o. Yani biz gönüllerimizi sınırlı olan dünya ile kapatıyoruz. Gönlümüz kapalı. Halbuki dervişlik alnın açık olması, gönlün açık olması, sofranın açık olması ile çok doğrudan alakalı bir şey. Sofranız açık değilse, alnınız açık değilse, gönlünüz açık değilse ne gönle girebilirsiniz, ne sizin gönlünüze girecek insan bulunur. Onun için açıklık esas, berraklık esas, alnın açıklığı esas, gönlün açıklığı esas, sofranın açıklığı esas. Yani diğergam olmak, başkalarının farkında olmak, sadece nefsi nefsi değil. Yani bir de çevremizdeki insanlar ümmeti ümmeti diyen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi olacak bir kıvamda bu İslami hayatı yaşayabilmek. İşte Ramazan bunun farkında olmayı da sağlıyor. Yani nefsi nefsi değil de ümmeti ümmeti demenin ne anlama geldiğini, insanlık ümmetinin farkında olmayı.
Hocam çok özür dilerim. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklandı.
Evet.
Evliya-i Kiram Hazretleri Allah Resulü'nün ahlakıyla ahlaklanır. İnsana düşen de o ahlaktan nasibini almaktır derler ya.
Ne kadar alabilirse tabii.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti diyor.
Evet.
Ümmetiniz diyor. Bir insan, mümin kardeşi, sokakta tanımadığı birisi, günahkar olmasın diye, günah işlemesin diye, bir hayır yapsın diye uğraşsa, dert etse, Allah Resulü'nün sevdiklerinden olmaya bir vesile olmaz mı?
Kesinlikle.
Bu ahlak onu gerektirmiyor mu?
Kesinlikle. Yani o isar dediğimiz, o diğergamlık, başkasının farkında olmak, o Efendimiz'e has bir özellik. Ona ne kadar benzeyebilirse bir insan, elbette oradan hisse alır, oradan nasip alır ve yani isar dediğimiz başkalarını kendine tercih etme, başkalarının farkında olma bilincine ulaşmış olur. Ben çok önemli bir hassasiyet ve bu Ramazan bu manada da insana bir duyarlılık kazandırıyor. Yani insan hem açlık duygusuyla imtihan edilmek suretiyle, hem varlığı paylaşmak suretiyle, hem hayatın sınırlı olduğunun farkına varmak suretiyle, yani ve sonuçta yani bizim midemiz işte birkaç kap yemekte doymaya hazır bir şey. Neyi doyuracağız diye bu kadar telaş ediyoruz. Bu malı yiyoruz. Yani bizim aslında doymayan gözümüz ve gönlümüz var. Gözümüzü ve gönlümüzü. Tabii önce gönlümüzü. Yani Efendimiz öyle söylüyor ya, yani zenginlik, asıl zenginlik gönül zenginliğidir. Önce gönlümüzü doyurmak lazım. Gönlümüz hak ile doyduğu zaman, yani Allah ile müstahni olduğu zaman problem bitiyor.
Midesi bile az acıkırmış öylesinin derler hocam.
Kesinlikle Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kella innel insane le yatga en ra'ahu istagna. Yani kendini müstahni görünce tuğyana düşüyor. Ama kendini müstahni değil de hak ile kaim olduğunu, Allah'tan kendisini gani kılacak bir manevi zenginlik geldiğini hisseden bir adam zaten teslim olmuş. Her şey ondan. Kendine ait bir şey görmüyor. Bunların hepsi ondan. Onun lütfu diye düşünüyor. Yani öyle görebilmek önemli. Bu sağlık, bu varlık, bu beden, bu ten, bu can, bu evlat hepsi bunların bir emanettir. Alan sensin, veren sensin, kılan sen. Ne verdinse odur. Dahi nemiz var diyor Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Hakikaten onun verdiğinin dışında bize ait ne var ki bizim diyebileceğimiz? Hepsi onun armağanı. Yani sağlık onun armağanı, varlık onun armağanı. Yani 60 sene önce ben neredeydim? 40 sene önce siz neredeydiniz? Var mıydınız? Bu varlığı veren var. Bize varlık libası giydiren var. Ama biz bunu kendimizdenmiş zannediyoruz. Ve bizim hakkımızmış. Bir yerlerden bir şekilde biz bunu kazanmışız. Hayır efendim. Bu bize bir lütfu ihsandır. Hakkın armağanıdır. Yani bu armağanın farkında olmak lazım. Ve bu armağan bize emanetse başkalarıyla bunu paylaşmak lazım. Yani bizim böyle bir sorumluluğumuz var. Bugün işte kaybettiğimiz budur. Bu paylaşma özelliğimizi kaybettiğimiz için başkalarının gönlüne giremiyoruz. Yani insanlar arasındaki sevginin temel sebeplerinden birisi vermektir. Yani verdikçe seversiniz, sevdikçe verirsiniz. Emek vermek sevgi vesilesidir. Çocuğunuza veya talebenize veya başka şeye. Bir şeye ne kadar emek veriyorsanız, ne kadar veriyorsanız daha doğrusu o kadar çok seversiniz.
Bugün mesela sevgi sözcüğü çok kullanılıyor. Herkes sevgiden ama hiç kimse sevginin karşılığında bedel ödemeye talip değil. Yani sevgi bedel istiyor. Bedel ödemeden, fedakarlık yapmadan, terlemeden, acı çekmeden sevgi olmuyor. Yani evlat sevgisi de böyle, karşı cinsler arasındaki sevgi de böyle, toplumdaki sevgi de böyle. Yani herkes beni sevsin. Niye sevsin sen herkes? Sen insanlara bir şeyler yap ki onlara fayda. O zaten geri dönüşü olur mu?
Halbuki اِذَا أَحَبَّ اللّٰهُ عَبْدًا اَمَرَ عِبَادِهِ اَنْ يُحِبُّوهُ.
Amenna ve sadaka. Tabii bitti. Orada yani. Orada gizli. Ama bizim hedefimiz o olacak. Yani biz Allah'ın sevdiklerine, Allah adına hizmet etmek durumunda olduğumuzu bileceğiz. Allah ondan sonra o emri verecek onlara. Sevdirecek onlara. Kesinlikle. Ama biz böyle bir emek vermeyelim. Böyle bir zahmete girmeyelim. Hazır bulalım istiyoruz. Yani zahmete girmek gibi derdimiz yok. Dolayısıyla yani gerçekten bugün Müslümanların yeniden yani gönüllerini inşa etmek üzere maddi manevi bu dengeyi yeniden bir test etmeleri lazım. Biz yani madde tarafına fazla meylettik. Sayın Bakan biraz önce çok güzel söyledi. Evet. Madde tarafına fazla meylettik. Kapitalizmin, pozitivizmin bize dayattığı hayat gerçekleri maalesef bizim manevi gerçeklerimizin de önüne geçti.
Bir de iftar var ya hocam, hani maddeyle mananın bir olduğu bir zaman İstanbul için geldi gelecek, oraya da çok özür dileyerek yine Yunus'la gidelim, gönle girmek demiştik.
Aynen.
Bu defa da diyelim ki Yunusça, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Aman ha, gönül yıkmamaya da dikkat, gönül yapmaya gayret ettiğimiz kadar.
Vaktimiz varsa yarıda kalan bir sözümüz vardı biraz önce.
Şu her an ezan diyebilirler diye buyurun hocam.
Dua ile ilgili. Evet. Dua ile ilgili Mevlana diyor ki siz günah işlemediğiniz ağzınızla dua edin. Herkesin ağzı kendi için günahkardır. Ama başkasının duasını alabilmek için yapılan işler günahsız ağızla lütfen.
Evet. Eyvallah. Onu şimdi
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ya Rabbi, senin rızayı şerifin için oruç tuttuk. Senin verdiğin güzel nimetlerle orucumuzu açtık. Sen bizden orucumuzu ve her türlü ibadetlerimizi kabul eyle. Senden ameli salih, imanı kamil ve güzel ahlak talep ediyoruz. Bize sağlık, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, milletimizi, memleketimizi, bilad-i İslamiye'yi ve bütün insanlığı her türlü kötülüklerden sen muhafaza eyle. Kendi yolunda daim ve berkarar olmayı nasip eyle. Lillahil Fatiha.
Sevgili dostlar, bu surette iftar programının bu akşam da sonuna geldik. Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz Bey hocam, Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız bugün ev sahibimizdi. Hasbihal eyledik, muhabbet ettik. Yarın saatler 18.30'u vurduğunda bizler iftarın muhabbet ve neşesini paylaşmak üzere tekrar huzurlarınızda olacağız. Ama şimdi TRT1'de haberler var. Allah'a ısmarladık.
Aldora'nın yaz kampanyasıyla yeni sezonun yepyeni modelleri uygun ödeme koşullarıyla evinizde. Aldora Mobilya, Ramazan sevincini sundu.
Bugün 5 Ağustos 2011 Cuma TRT Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar diliyoruz. Sayın seyirciler, Afrika'da son 60 yılın en büyük kuraklığı yaşanıyor. Somali'de her gün yüzlerce kişi açlıktan ölüyor. Son 3 ay içinde açlıktan ölen 5 yaşından küçük çocukların sayısı 29 bine ulaştı. Bu arada Somalili askerler Dünya Gıda Programı'nın gönderdiği yiyecek kamyonlarını yağmaladı. Çıkan olaylarda en az 10 kişinin öldüğü, onlarca kişinin de yaralandığı bildiriliyor.